Brawl Stars'a geri döndük 2 günlük bir aranın ardından. Yeniden Brawl Stars oynayacağız. Bugünün haritası çok güzel olduğu için sıcak bölgeyle başlamayı düşünüyoruz. Kuzenim biraz dislike atıyor ama hadi başlayalım. Hemen oyuna başlayalım arkadaşlar.
Barley var, var, var.
Kaze de var.
Keşke bir seçseymişim.
Bu haritada bir gitmez aga.
Koy koy. O bu Barley bizi nasıl aldı?
Arkadaşlar Barley ölmemiz büyük bir hataydı. Hızlıca gidip yeniden ele geçirmemiz gerekiyor orayı.
İnternet yok. Abo, abo, abo ben çok sıkıntılıyım.
İnternetimiz gitti arkadaşlar.
Lan nasıl hayır? Öldüm mü şu anda ben?
Silent, deadly, unstoppable.
İnternet düzelsin. Hayır hadi düzgün oynayın ya. Takımda tek kalkandıran benim.
Öyle mi Efe?
Evet.
Ne alaka?
Bak bak. Bak ne öldü bak bak.
Kit oynuyorsun lan, utan lan. Kit oynuyorsun lan.
Oh. Baran.
Ya öğren yani, kit oynamak bir marifet değil dostum. Evet arkadaşlar, hızlı ataklarla şu Barley'i öldürmemiz lazım.
Abo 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 böyle.
Deadly, unstoppable.
Ve arkadaşlar maçı kazandık. Kit oynuyorsun lan. Utan amına koyayım. Kit oynuyorsun. Bana kit ver, 20 kill alırım amına. Adam iki vuruşta Frank indiriyor. Evet arkadaşlar, sıcak bölge indirdik.
Tamam çok çok konuşma.
Ne oynasak diye düşünüyorum. 5'e 5 savaş topu oynayabiliriz arkadaşlar. Ben bu maç Cin oynamayı düşünüyorum.
Stratejik bir hata yapmayalım.
Evet. Stratejik bir hata yapmamalıyız. Karşı taraf ana baba günü, bizim takımımız zaten alimler evi.
İnternet yok. Gol.
Ve İsrail'le biri gol attı, onun anasını avradını neyse.
Daryl'ı öldürsenize.
Daryl AFK kalmış.
Daryl'ı annesi karate atmak için çağırıyor.
Evet. Oradaki şet çok hızlı hareket ediyor. Onu durdurmamız lazım. Dur sen bir gel buraya.
Gol. Ben kazandım.
Adam adam.
Su İsrail ya kardeşimiz. Yıldız oyuncu.
Yıldız önce Jackie.
Jackie.
Hızlı kazandık arkadaşlar. Ben bir görevlere bakmak istiyorum. Penny görevim var. 10 savaş kazan. Karşılığında gizemli alıyorum. Bunu oynayacağım ben. Bu yüzden hesaplaşma oynayabiliriz. Ne büyüdük lan biz. Ben hazırım. Şöyle Penny'yi biraz arttırsaydım.
Bunlar kim dayı? Bunlar tamam. Vuramıyorum ya. Öldüm. Erkeksin.
Efe can yok lan sana.
Ne? Sen seçtiğine göre demek ki gidebiliriz.
Hayır, hayır, hayır.
Başaramadık arkadaşlar.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Penny'yi de yükseltemiyorum. Param yok.
Ben sana atarım IBAN'ını.
Dükkana ücretsiz bir şey gelmiş.
IBAN'ını ver, IBAN'ını.
Yani günlük hediyeymiş. Bu yüzden Penny oynamayacağım. Başka bir karakter oynayacağım. Ne oynasam? Dynamike. Hatta şu yıldız şeylerimi de değiştireyim.
Where did that small red dot go?
Tamamdır.
Baran kıtta seçtim ben kıtta. Böyle bir kıtta seçtim ki. Baran pusarak oynayalım.
Hayır.
Dynamite ne ya? Şöyle bir var. Bir. Baran ben burada yük kasıyorum. Baran yanına geliyorum musun ya? Baran beni öldürdüler. Baran sakin ol. Stratejik oyun.
Hani ben Dynamite'ı bu kadar iyi aldım, tamam mı? Bu milletle bu kadar iyi kapıştım. Sen Kit'le kill alamadın mı yani? Kit'le öldün mü? Kit'le öldün mü gerçekten? Bir kit oynayamıyor, kafayı yiyeceğim.
Hayır sesini kes. Sanki sen çok prosun. Sanki sen dünya...
Kitim var mı benim? Benim kitim var mı? Sana bir soru soruyorum.
Gel satayım.
Ana ibişinin böyle oyunun Supercell senin ananı babanı küfür etmeyeceğim aga.
Ben burada yük kasıyorum. Baran. Baran adam gördüm. Hem de canı var.
Vay anasını ya. Oğlum oyun takılı kaldı.
Baran sen ne yapıyorsun? O bak. Bak Baran. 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 Baran öldün mü? Öldün mü Baran? Baran öldün mü?
Öldüm.
Öldün mü? Öldün mü?
Öldüm.
Baran ölme. Ha, bak adam öldürdüm.
Ama kurtardım seni, kurtardım.
Adam öldürdüm. Ben kendimi kurtardım lan gerizekalı.
Ali benim ultimi almadı mı?
Al bakalım sen buradan bir tane böyle yağlı ballı. Hayır benim attıklarım niye her zaman kaktüse geliyor? Ben bunu çözemeyecek miyim? Oh, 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 oh. Evet, Evet. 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 Baran, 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 Baran öldün Baran, öldün Baran, öldün, öldün. Öldün, öldün. Nereye vuruyorsun? Bibi'ye sen bomba mı atacaksın? Lan ultini önüne at. O geldiğinde ölür zaten. Gerizekalı.
Dynamike oyna lan. Dynamike oyna.
Gel gel hadi.
Geç lan Dynamike'e.
Kalpatlı fitilin senme süresini hesaplamıyor gerizekalı.
Geç lan Dynamike'a. Ben matematik öğrencisi miyim, Supercell oyuncusu muyum?
Sana birazdan bir plan izle. Sen bir kesin.
Sen de izle.
Bak. İzle beni, izle beni. Beni izle gerizekalı. Sayın gerizekalı. Bak attın mı? Attın. Attın mı? Attın. Tamam. Bak mesela. Şimdi adam gelsin, göstereyim ben ona kaç bucak olduğunu dünyanın. Bak önüne atacaksın. O zaten sana gelecek, önüne atacaksın, tamam mı? Anlıyor musun gerizekalı? Bak önüne atacaksın. Gördün mü? Önüne. Önüne neresi?
Dayı sen ne anlatıyorsun? 2 kili de ben aldım.
Kol 2 kili de sen aldın.
Bir senin o annenin geçen sene gittiği pansumanın anasını avradını sikeyim dostum. Keşke o gece baban 31 çekseydi de doğmasaydı o bir. Sikerim artık geyi de şeyi de Edgar oynayacağım ben.
Hadi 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 hadi.
Hayır ne anlatıyorsun lan?
Aliye teyzeden bir şey istediğimizde bize böyle yapıyor. Hadi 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 hadi.
Dayı videodayız lan.
Bir şey olmaz. Seyircilerimiz tanıdık zaten, ya halamız, ya yengemiz, ya kuzenimiz.
Ama ben bir gün 1 milyon abone olursam görürsün de beni şeyini.
He tamam, 100 milyona ben arttır arttır.
Ya sen konuşmayı bırak da 2 tane bomba at öldürelim şunları.
Atla atla. Atla atla. Baran atla. 1 milyon. Atla Baran atla.
Ya sen kalk siktir git de ilk önce oyna.
Bak matematik. Matematiksel olarak konuşuyoruz burada Baran.
Ya nereye atlıyorsun ananam?
Baran ben senin dan. Baran vur. Baran vur. Baran. Baran. Öldüm Baran.
Leon senin ananın bacını sikeyim. Türk Telekom senin kablolarını sikeyim. Ha? Atıyorum. Evet arkadaşlar yeniden başladık. Hemen maça girelim. Bir maç daha kazanamazsak neyse konuşmayacağım şimdi.
Baldini Primes.
Tomar 753. Tüm oyuncuların babası. Bombardino Kiro mu? Sizin de ananızı.
Baran, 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 Baran ortadaki o bir yükü almazsa gaysin.
Bir tane yük var. Normalde 5 tane yük olurdu orada.
Baran o yükü almazsan gaysin. Bak ben o kadar yükü patlattım, o yükü almazsan gaysin. Gel gel gel. Senin matematiğini ye. O Baran gitti. Matematiğini sikeyim. Allah artırsın, Allah artırsın. Attıklarımın hepsi dedi Baran.
At o zaman ultini de ölsün.
Gördün mü?
Yeni aklına geliyor ultini atmak.
Öldür Baran. Saldır Baran. Hadi Baran. Hadi Baran. Baran, Baran saklan, Baran saklan, Baran geç.
Ana baba sofrasına düştük, kafayı yiyeceğim.
Bir kişi aldım.
Bastır avradını.
Ben burada pusmam kanka. Ben burada pusarım. Sen sıçtıktan sonra sikerim.
Saldır, 2 saniye kaldı.
Bir de son 2 saniye kala ölüyormuşum.
Abartma lan. Ben de Nihat Hatipoğlu ile iftara doğru amına koyayım.
2 saniye kala
Nasıl?
öldüm.
Bastır ananı babanı yiyeyim bastır senin.
Abo. Lan lan hayır ya. Baran ben senin matematik hocanım.
Aynı kile sahip olmamız beni sikiyor ya.
Evet arkadaşlar, hep beraber Baran'ın matematik hocası Gizem Kirli ne soyadı lan bu kadar?
Neyse arkadaşlar.
Ne?
Başka bir şey oynamak istiyorum çünkü götü sinirden ölüyorum şu anda. Şu amcık Nita'yı bir kere oynayacağım. Oha, bende Nita'nın kostümü varmış la. <laughs> Orası bir şey.
Bana mı diyor?
Nitedir.
Hayır bizim aşağı bahçeye kamera koymuşlar ha. 360 derece. Her tarafa döner böyle.
Kırdınız mı?
<laughs> Niye kıralım?
Niye kırmıyorsunuz?
<laughs> Niye kıralım?
Hadi. Çalar kendi evimize takarız değil mi?
Takarız japkamızı mı?
Ben de Japonum.
Japka. Baran senin japka var mı? Baran o ortadaki büyük almazsan giysin.
Japon ama. Ne anlatıyorsun dayı ya? Biz burada milletle kapışalım, sen hala yük peşindesin.
Baran bu arada var ya net bir şekilde bizi öldürüyor ya.
Benim taretim orada 31 çekiyor herhalde. Evet ya, benim taretim orada 31 çekiyor.
<gasps> Senin tarifini
Senin avradınız. Böyle karakterin anasını. Lan niye kazanamıyoruz? Son umudum Colt ya. Sikerim, çift hesaplaşma da açmıyorum. Oyna nakavt.
Nakaf. Nakaf niye oynuyoruz?
Tamam sen espriyi mespriyi bırak da karakterini seç.
Bak Barış'ın çoraplarını giymişim şekil.
Ya ben senin abinin çoraplarını giyip giymemem ne yapabilirim ya? Yani karşı takım iksir golemi oynuyor galiba. Siz anladınız. Clash Royale oynayanlar anlar. Ben şu taraftan gidiyorum.
Karşı taraf.
Döne bak, siktir git lan o taraftan. Bunlar niye ilk vuruş yemiyor?
Hadi Baran, hadi Baran, hadi Baran, hadi Baran. Hadi Baran, Baran. Baran sensiz. Baran, Baran sendeyiz. Baran sendeyiz. Baran sendeyiz. Uy, Baran alıyorsun. Baran işte busun. Baran işte busun.
Ben değilim lan o.
Sen değil misin? <gasps> Adam çok iyi oynuyor lan.
Bu adam taşakları sarkıyor.
777.
Bu adam eşittir mini Pekka. İkisi de taşakları sarkıyor ya.
Çıkma çıkma, taşaklarına kurban olayım, çıkma. Uy, ultisi var. He, biz yendik.
Adamın taşakları sarkıyor oğlum.
Adamın taşaklar 1 kilo amına. Ver lan bu çocuklar. Ver lan bunlar. Ver lan bunlar. Oğlum. Bir kişi yok ettik. Yardımı kestik. Baran.
Ben yine öldüm, kafayı sıyırtacağım.
Öldürürüm ha. 777. Prime'sın ha. Seni sevdiğimden söylüyorum ha. Yoksa şeyden değil. Seviliyorsun.
Adam tek başına ortamın anasını sikiyor baba.
Ha biz kazandık.
Çok mu komiksin dostum?
İki kişi öldürmüşüm. Bu adam 4 kişi öldürmüş. Sen 0.
Tabii oğlum. Amına kodumun koltuğuyla girersek böyle olur.
36.000 hasar vermiş lan.
Ben de oynamak oynayacağım bu sefer. Yarrayı yedik artık. Az önce şov yapacağız diye sana verdik Dynamike, olmaz böyle. Kim oynuyor lan? Canla Haydabar kim amına koyayım?
Eyvah Tufan. Eyvah.
Hazır ver artık.
Bir dakika ya. Ya kupa yolundan bir tane bir şey açalım. Ne bu? Alalım bakalım bu ne? Megi almama son 2000 hacra.
Yav 2000 kredinin neyini sunuyorsun bana?
2000 hacra.
Benim de Crow'u almama 1900 kredi var.
2000 2,5 hacra var bende.
Vay vay vay. Karşı tarafta bir süper bir de faşist sokayık var. Kafayı yiyeceğim.
Faşist mi?
Çarşıya kadar anladı.
Efe'ye söyleme. Abo. Oh, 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 oh yes, oh yes, oh yes. What the fuck is? What the fuck? Bana ölürsen hakkımı sana helal etmem.
Etme amına.
Öldün mü?
Hayır.
Ne?
Sizden?
İşim var. Nasıl 800 falan? Evet arkadaşlar, bu sefer kötü bir video oldu. İlk maçlar iyiydik. Sonradan biraz botlaşmaya başladık.
Arkadaşlar ve buradan bir mesaj vermek istiyorum. İkisi benim daşaklarımı alsın.
Alo. Merhaba teyze.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Biraz sinirlendik, biraz küfür ettik ama yine iyi bir video oldu. Herkese bay bay, görüşürüz.